Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Son dönemin en çok konuşulan yapımlarından biri olan Kızıl Goncalar dizisi için final kararı kesinleşti. Özcan Deniz ve Özgü Namal'ın başrollerini paylaştığı, seküler ve mutaassıp yaşamların kesişimini ele alan dizi, izleyicileri derinden etkileyen hikayesiyle büyük ses getirmişti. Henüz net bir final tarihi açıklanmasa da, yapımın ellinci bölüm civarında sona ereceği tahmin ediliyor. Şu ana kadar kırk bir bölümü yayınlanan Kızıl Goncalar, önümüzdeki on bölümle hikayesini tamamlayarak ekranlara veda edecek. Dizinin yapımcısı Faruk Turgut, daha önce yaptığı açıklamada Kızıl Goncalar'ın uzun soluklu bir proje olarak planlanmadığını vurgulamıştı. Bu sezon sonunda kesin olarak bitecek, diyen Turgut, dizinin belirlenen sürede tamamlanacağını belirtmişti. Haziran iki bin yirmi beşte final yapması beklenen dizi, izleyicilerine unutulmaz bir kapanış sunmaya hazırlanıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.